Merhaba değerli izleyenler, değerli okurlar, Yakın Gözlüğü'ne hoş geldiniz. Ekonomi yetkilileri, başta Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek olmak üzere dezenflasyon sürecinin başarılı geçtiğini, enflasyonla mücadelenin iyi gittiğini söyleye dursunlar. E, motorine iki buçuk liralık zam kapıda. Cuma günü e, gelecek artış haberi yayıldı. Önce N T V'de çıktı. E, şu anda herkes tarafından biliniyor. Hatta İstanbul, Ankara, e, İzmir'deki yeni fiyatlarda duyuruldu. Resmi olarak değil, gayri resmi olarak ama herhangi bir yalanlama gelmedi buna. İstanbul'da elli yedi virgül altmış üç şu anda altmış nokta on üç liraya, Ankara'da elli sekiz virgül altmış beş altmış bir buçuk liraya, İzmir'de de elli sekiz doksan dokuz altmış bir virgül kırk dokuz liraya yükselecek motorin fiyatı. Benzin grubunda şu anda şimdilik herhangi bir artış beklenmiyor. Bu artışlarda işte piyasalardaki dalgalanmalar birinci sebep olarak gösteriliyor. Özellikle Amerika'nın Rus petrol devlerine uyguladığı yaptırım, iki büyük şirketi kara listeye almasının belirleyici sebep olduğu söyleniyor. Yanı sıra kur dalgalanmaları tabii bunda etkili. Bu ne demek? Yani enflasyonla mücadelenin, enflasyon hedefinin açıklandığı gibi, ilan edildiği gibi gerçekleşmeyeceğini biliyoruz. Bu artık ne yazık ki sıradan bir şey. Bunda şaşıracak bir şey yok. Zaten e, memlekette e, yönetimsel olarak hesap verilebilirlik kalmadığı için, hesap sorulabilirlik de olmadığı için bu çok fazla e, önemli olaylar hanesinde değil. Bunun doğuracağı sonuç e, tabii ki enflasyon artışının, hayat pahalılığının daha doğrusu biraz daha çalışanları, emeklileri, yoksulları daha da yoksullaştıracak olması, satın zaten düşmüş olan satın alma gücünün e, daha da düşecek olması, motoruna yapılacak bu iki buçuk liralık zam. Neden? Çünkü akaryakıta yapılan her zam e, üretimdeki girdi maliyetlerine yapılacak zam anlamına geliyor. Bu da hayatın biraz daha zorlaşması demek, satın alma gücünün biraz daha düşmesi demek. Zaten girdi maliyetleri yüzünden üretimin pek çok alanında çok ciddi sıkıntılar, sorunlar yaşanıyor. Başta gıda olmak üzere yaşamın sürmesine yönelik olarak zor zamanlar daha bizi bekliyor ama bu süreçten hiç etkilenmeyen bir kesim de var. Yani arka arkaya okuyabiliyorsunuz bugün o haberleri, işitebiliyorsunuz, duyabiliyorsunuz. Aynı gün içinde peş peşe gelen gelişmeler. E, bu tartışmalardan, satın alma gücünün düşmesinden, e, bu zamlardan etkilenmeyen tabii ki bir kesim var, milyonerler. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu açıkladı yeni verileri B D D K. dokuz ayda yedi yüz yirmi sekiz bin kişi artmış e, milyonerler. B D D K verilerine göre Eylül e, itibariyle bir milyon liranın e, üzerinde, bir milyon Türk lirası üzerinde mevduata bak sahip mudi sayısı iki milyon yedi yüz seksen altı bine yükselmiş. Yani ülkede böyle bir realitede var, bunu e, unutmamak gerekiyor. Bütçe görüşmeleri mecliste olanca hızıyla sürüyor. Daha doğrusu meclisin komisyon tarafında, Plan ve Bütçe Komisyonu'nda. Geçenlerde iki üç gün önce İçişleri Bakanlığı bütçesi görüşüldü. Bugün de Ulaştırma Bakanlığı bütçesi görüşülüyor. İçişleri Bakanlığı'nın bütçesinde tabii Bakan Yerlikaya'ya çok fazla sayıda soru yöneltti milletvekilleri. on iki saate aşkın bir süre e, sürdü gün boyunca. Bakanlık bütçe görüşmeleri öyle oluyor zaten. Yani sokakta evine yakın bir mesafede saldırıya uğrayıp vahşice öldürülen e, gazeteci, aktivist Hakan Tosun'dan polis şiddetine uğrayan e, öğrenciler, e, göstericilere kadar, promosyonlara kadar, suça sürüklenen çocuklar e, konusuna kadar, yani aklınıza gelebilecek güvenlikle, asayişle ilgili hepimizi ilgilendiren konularda iki yüz otuz dört, yanılmıyorsam bakan öyle açıkladı, iki yüz otuz dört soru yöneltildi. Onların tabii çok e, küçük bir kısmına yanıt verebildi. Hakan Tosun konusunda doğru düzgün tutarlı bir açıklama resmi olarak çok yapılmamıştı. Nihayet şunu söyledi bakan: müfettiş görevlendirdik. İşin o kısmını biliyorduk zaten. E, rapor henüz gelmemiş. Rapor gelince gereği yapılacak dedi. Bunlar da bildiğimiz cümleler, çok fazla ötesine geçmedi ama iki üç cümleyi arka arkaya kurmuş oldu e, Bakan Bey. Yanı sıra bu çok fazla takipçisi olan, çok fazla ilgi merkezi olan, takip edilen, şu anda bizi izleyenler arasında polis memurları var mıdır bilmiyorum, bir fikrim yok ama bu promosyon meselesi çok takip ediliyordu. Bu şu bankaların, mevduatın maaş hesaplarının aktarılması karşılığında ihale yapıyor ya bankalar, bir promosyon veriliyor ve herkese, bütün çalışanlara belli miktarlarda yatırılıyor. Onu da e, bu ayın yirmi birinde ödeneceğini e, söyledi Bakan Bey. Onun sonucu zaten biliniyordu. İki büyük banka kalmıştı ihaleye. Bugün de Ulaştırma Bakanlığı bütçesi var. Halen görüşülüyor. Ulaştırma Bakanlığı bütçesi niye önemli? Bütün bu işte hava yolu, deniz yolu, karayolu, bütün bu ulaş, ulaştırma projeleri, havalimanları, otoyollar, köprüler, tüneller, yap işlet devretle hepimizin cebinden, döviz üzerinden, dolar üzerinden alınan milyarlar, bütçeden ayrılan kaynaklar, bunların birçoğu havaya savruluyor. Sonra yirmi bir B denen usulle yaptırılan projeler dolayısıyla, yol inşaatları dolayısıyla fazla fazla düşük indirimlerle sonuçlanan ihaleler yüzünden bir grup şirkete aktarılan milyarlar var ya onlar. Ee, onlar uzun uzun geniş geniş görüşülüyor. Bu bittiği zaman sizlere ayrı bir yayın yaparım bu konuda. Ulaştırma Bakanlığı bütçe konusu. Bugün Birkaç saat önce Alican Uludağ var, biliyorsunuz hepiniz, meslektaşımız, aslında yargı muhabiri ama hemen her alanda haberlerini görebiliyoruz. Toplumsal e, olaylarda, kamu vicdanını yaralayan konularda e, haberleriyle öne çıkan bir meslektaşımız, arkadaşımız. O bu Gebze'de yedi katlı bir bina yıkıldı ya durup dururken yirmi dokuz Ekim'de. Onunla ilgili olarak kendi sosyal medya hesabından böyle bir fikri takip yapıyor haftalardır, o zamandan beri ve doğru düzgün de bir açıklama yapılmış değil. Yani yapılıyor da böyle geçiştiren kısa kısa böyle, biz de burada biraz değindik. Ve orada Plan Bütçe Komisyonu önünde bakanı bekliyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'nu. Bu konuyu ona sormak, sorular yöneltmek üzere. Biliyor musunuz eskiden, yani yakın zamana kadar hala var da daha yaygındı. Ülkeyi yöneten insanlar bir yerden bir yere giderken, bir toplantıdan bir toplantıya, bir merkezden bir merkeze, eğer kamusal alandaysalar, böyle yürüyorlarsa, gidiyorlarsa onlara gazetecilerin soru yöneltmesi son derece olağan ve normaldi. Ve onlar da buna alışkınlardı. Ha, cevap vermek istemiyorlarsa nezaketli bir şekilde e, uygun olmadıklarını, zamanları olmadığını söylerlerdi. Ancak böyle bir tersleme, bir hat bildirme olayı yoktu. Şimdi Alican Plan Bütçe Komisyonu önünde bekliyor bugün sabah saatlerinde. Bakan orada gelecek diye. Hepsini kendi sosyal medya hesabına yazıyor. Bu Gebze'deki yıkılan binanın daha önceki metro inşaatıyla bir bağlantısı olup olmadığını sorguluyor sürekli olarak. Yani aşağıda bir karstik yapı, boşalmış bir yapı, orada bir su şeyi var. O bir tespit ediliyor fakat bunun nedeni ve gerekçesi belli değil. Ortaya çıkmış değil. Metro kaynaklı olup olmadığını, metro inşaattan kaynaklanıp kaynaklanmadığını soruyor Bakan Bey'e Alican bugün. Bakan da sen kim oluyorsun da bana bunları soruyorsun diyor. Alican Uludağ'da gazeteci kimliğimle soruyorum diyor. E, Bakan Bey yanıtlamıyor. E, ve diyor ki Alican Uludağ'da Ulaştırma Bakanı Uraloğlu şu sorulara yanıt vermeli. Metro inşaatı sırasında çok kritik yeraltı suyu boşaltıldı mı? Bu nedenle o binanın altında karstik boşluk oluştu mu? Ulaştırma Bakanlığı'na yirmi altı Mayıs'ta yapılan binamızda çatlaklar oluşuyor ihbarına rağmen neden önlem almadınız? E çünkü yani bu sorular tabii ki sorulacak. Dört kişilik bir aile yok oldu. Gitti yani, öldüler. Bilir ailesi sabah sıfır altı elli yedide ve aradan geçen bu kadar zaman içinde kaç gün? yirmi bir gün. Evet. üç hafta geçmiş ve görece yeni bir bina, on iki yıllık bir bina.
Doğru düzgün bir açıklama yapılmıyor. İşte klasik şey, incelemeler yapılıyor, müfettiş görevlendirdik, rapor bir gelsin filan. Böyle yatıştırmaya dönük klasik bin yıllık bürokrasinin, devlet ezberinin e, klişe laflarıyla nasıl olsa unutulur. Ucuz ölümler ülkesi ya burası. Yine böyle geçiştiriyor ve Bakan Bey sen kim oluyorsun da bana bu soruyu soruyorsun e, diyor. Alican da kimliğini gösteriyor, basın kartını gösteriyor, ben gazeteciyim diyor ve adımlarını hızlandırarak Bakan Bey komisyona doğru gidiyor. Sonra biz onun içerideki görüntülerini görüyoruz. Takip ettik sosyal medyada soran milletvekilleri var. Çünkü şöyle bir, bir geleneği var komisyonun. Bakanlar geldiğinde bütçe görüşmeleri sırasında o komisyon üyesi milletvekillerinin e, ellerini sıkmak üzere, merhaba demek üzere tek tek e, sıraları dolaşırlar, ellerini sıkarlar. Muhalefet milletvekilleri de bu kısa anı, bu kısa boşluğu ya bir soru sorarak ya da işte e, bazı milletvekilleri bunu yapıyor, bazen mizahi şeyler de oluyor. İşte pankartlarla, bir takım e, objelerle e, önemsedikleri bir konuyu gündeme getirmek amacıyla e, sergiliyorlar orada ya da onunla ilgili birkaç çift e, laf ediyorlar. İşte o sırada Bakan Bey e, işte içimiz rahat olsun filan, bu metrodan kaynaklanmadı gibi bir şey söylüyor. Fakat Alican Uludağ da diyor ki Bakan Bey böyle söylüyor ama diyor bu açıklama gerçeği açıklamaya yetmiyor. Çünkü oradaki yeraltı suyunun, binanın altındaki yıkılan binanın metro tüneli kazımı sırasında boşalmış olabileceği tezi araştırılmamış. Ya da araştırılmışsa bile kamuoyuna açıklanmamış. Çünkü Avusturya tünel açma metodunun riskleri diyor Alican. Arslan Apartmanı Gebze Darıca metrosunun durağı olan Akse Sapağı metro istasyonu hemen yanında, tünel o binanın yanından geçiyor. Temel iki bin on sekizde açılıyor. Ulaştırma Bakanı bunları neyse uzun bir mesaj yazmış. Daha doğrusu aslında bu bir haber. Yani sosyal medyayı, sosyal medya hesabını e, burada etkili kullanıyor Alican Uludağ. Ve diyor ki çok haklı sorular, gazetecilik soruları. Ulaştırma Bakanlığı olarak bu riski bildiğiniz halde bu tünel metodu yaşanan yıkım nedeniyle iç bünyenizde soruşturma başlattınız mı? Gebze Darıca metro hattına ait iki bin on yedi tarihli Akse Sapağı istasyonu kazı İKSA raporunda yıkılan binanın karşısındaki yapıların kamulaştırılması ve tahliye edilmesi gerektiği belirtilirken kazı sırasında oluşabilecek sorunların yakından izlenmesi gibi ifadeler dikkat çekiyor diyor. Tabii son soru da önemli. Bir Bilir ailesinden dört vatandaş ihmal dolayısıyla hayatını kaybetti. Ulaştırma Bakanı olarak geceleri rahat uyuyabiliyor musunuz? İstifa etmeyi düşünüyor musunuz? Rahat uyuyup uyumadığını tabii ki bilemiyoruz ama istifa etmeyi düşünmediği çok ortada. Çünkü daha önce de söyledim, istifa bir özgürlük meselesi. Felsefenin alanına giriyor Türkiye'de artık. Rejim açısından bakıldığında öyle kolay istifa edemezsiniz. Önce Görevden affınızı istemeniz ve bunun kabul edilmesi lazım. O da tabii hani siz içinizden böyle bir karar verirseniz böyle bir e, durum var. Ucuz ölümlerin ülkesi ne döndü Türkiye? E, maalesef her alanda bir, bir çöküntü yaşıyoruz. Böyle çok e, klişe olmayan kelimelerle ifade etmeye çalışıyorum. E, aynı şekilde Böcek ailesi Almanya'dan e, buraya birkaç gün tatile gelip çok korkunç bir şekilde vefat eden bir aile yok oldu yani. Bir, ya metroda ya metro inşaatının yanındaki apartman durup dururken çöküyor ve orada yok oluyorsunuz. Ya işte gidiyorsunuz bir, bir şeyler yiyorsunuz, bir otel ilaçlanmış mesela, o araştırılıyor. Ya Almanya'dan gelip birkaç günlüğüne gezmeye geldiğiniz ülkenizde iyi zamanlar geçirdiğinizi düşünürken ölü veriyorsunuz. Ya da işte on beş yaşındaki Muhammed Kendirci, Şanlıurfa'nın Bozova ilçesinde bir marangoz atölyesinde çalışıyor. Okumuşsunuzdur, korkunç bir şekilde vefat etti o çocukcağız. Yani tarif edemeyeceğim. At-, aynı atölyede çalışan diğer iki, e, insan benzeri canlı bir ko-, hava kompresörüyle bir, bir, bir şey yapıyorlar. Yani söyleyemiyorum şu anda. Hastaneye kaldırılıyor. Yoğun bakımda yaşam savaşı veriyordu ama, e, bugün vefat etti. Orada tabii savcılığın açıklaması, İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi var. İSİK diye takip etmenizi öneririm. E, orada bütün küçücük çocuklar ya, ya o çocukların, e, hani ya da işte inşaatlarda, e, tarlada, tapanda, orada burada, atölyelerde, e, ya da işte torna tezgahlarında çalışmaya verilen, okumaları gereken ya da arkadaşlarıyla eğlenmeleri gereken yaşta o çocukların ve ya da işte diğer, e, bütün emekçilerin aslında iş cinayeti diyoruz buna. Ölümlerinin günlüğünü tutuyor, raporlarını tutuyor İSİK. Onlar bugün sosyal medya hesaplarından açıkladılar savcılığın yapmış olduğu açıklamayı. Orada, e, bir şakalaşma diye bir ifade geçiyor. Yani olay kadar korkunç yani bu ifadenin, e, o metnin içinde, e, geçmiş olması. Tutuklanmış o canlılardan birisi ama yine çok meseleye yaklaşımın ne kadar korkunç olduğunu da, e, görüyorsunuz. Bu ucuz ölümlerden Türkiye nasıl kurtulacak vatandaşlar, bu toplumsal çöküntü onarılabilir mi? Emin olun herkes, yani aklı yeten ve bunlardan etkilenen, e, herkes aynı şeyleri düşünüyor bugünlerde. E, yani mesele kendimizi, yakınlarımızı ve sevdiklerimizi korumanın ötesinde bir toplumsallığı var. Biz tabii kendimizi koruyalım, sevdiklerimizi, e, koruyalım, korumaya çalışalım. İşte dışarıda yemek yemeyelim filan da yani nereye kadar insan, ya o, Oturduğu yerde, uyuduğu yerde, yaşadığı yerde, yemek yediği yerde ölüyorsunuz yani ve giderek bu, bu saçma ölümlerin sayısı artıyor. Şimdi şöyle şöyle diyenler de var. Ya bu hep vardı. E, sosyal medyalar bu olayların görünürlüğünü e, arttırmıştır. Burada bir yanılsama var. Hayır, değil. Bu kadar çok değildi. Yani hepimiz yaşıyoruz. Hepimizin bir hafızası var. Hepimizin bir hayatı var. Bir idraki, bir anlayışı, hayata bir bakışı var. Bir tanıklığı var. Tanıklıklar zinciri var. Böyle değildi. Bu gerçekten bir çöküntü yaşanıyor. Kurumlarda bir çöküntü yaşanıyor. Bu topyekün. Yani denetimsizlik, çöküntü, hesap verebilirliğin tersine dönmesi, kısa yoldan zengin olma, güç sahibi olmayı zenginleşmenin aracı olarak irili ufaklı görmek, kendinden başka, kendi pozisyonunu korumaktan, kendi gelirini maksimize etmekten başka bir şey düşünmemek, bu yani nepotizm, hepsi böyle artık birleşti, birleşti, birleşti ve bizi e, toplumsal olarak böyle bir noktaya getirdi. E, buradan bir çıkış lazım. E, çok mu umutsuz e, bir tablo çizdim? Hayır, mevcutu, mevcut neyse hepimizin hissettiğini anlatmaya çalışıyorum ama buradan bir çıkış gerektiği de e, o kadar kesin. Yani topyekün bir çıkış lazım. Kamu yönetimi anlayışının e, değişmesi lazım. Birçok şey lazım. Yani bu böyle uzar gider. Şimdilik burada bir noktalı virgül koyayım. E, size iyi günler dileyim. Yakın gözlüğünü izlediğiniz için teşekkür edeyim. Destekleriniz için de sağ olun ve de hoşça kalın.